Fenerbahçe'de takım savunmasındaki gelişme taraftarı mutlu ediyor. Dinamo Kiev ve Avusturya Wien maçlarında da rakibe çok fazla pozisyon vermeyen Kanarya, uzun bir süre on kişi oynamasına rağmen Konyaspor'a net gol şansı tanımamıştı. Son oynanan Kayserispor karşılaşmasında da sarı lacivertliler, tam yetmiş üç dakika şut attırmadığı rakibini ceza alanına dahi sokmadı. Orta saha kurgusunu hücumcu oyunculardan kurduğu ve üç gol yediği ilk lig maçından ders çıkaran Jesus, son lig maçlarında daha dengeli bir orta saha tercih ederek Arao Zaytz veya Arao Crespo ikilisiyle orta alanı elinde tutmayı başardı. Bu arada Fenerbahçe, ligde oynadığı son iki karşılaşmada rakiplerini on sekiz kez ofsayt tuzağına düşürdü. Sarı lacivertliler, Konyaspor ve Kayserispor'u dokuz kez ofsayta düşürerek gol girişimlerini engelledi. Pedro'ya yaptığı asistin yanı sıra üç kilit pas ile öne çıkan Willian Arao, pas isabetinde de yüzde seksen dokuzluk bir oran yakalayarak gecenin yıldızı oldu. Kayserispor'u Kadıköy'de devirip üç puanı koparan Fenerbahçe'de Joao Pedro ve Joshua King, attıkları gollerle dikkat çekerken istatistiklerde maçın gizli kahramanı Willian Arao oldu. Konya mağlubiyeti sonrası en çok eleştirilen isimlerden biri olan Brezilyalı oyuncu, Kayserispor maçına ise adeta damga vurdu. yirmi dokuz yaşındaki ön libero her istatistikte ön plana çıkmayı başardı. İlk golde Pedro'ya asisti yapan Arao, üç kez kilit pas atarak takımın bu anlamda lideri oldu. Fenerbahçe'nin en çok isabetli pas yapan oyuncusu olan Arao, en dikkat çekici istatistiğe ise üçüncü bölgedeki başarısıyla imza attı. Tecrübeli futbolcu, üçüncü bölgedeki pas isabetinde yüzde seksen dokuzluk bir oran yakaladı ve takımın yine lider ismi oldu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Kayserispor galibiyeti sonrasında açıklamalarda bulundu. Ali Koç açıklamasında, Avrupa'da oynuyoruz, burada çalınan faullerin yarısı orada çalınmıyor. Oyun sürekli duruyor. Crespo'yu resmen ezdiler bugün, bir tanesi kart görmedi. Hakemlerin oyun akışını biraz daha hızlandırmaları lazım, dedi. Başkan Koç, yurt dışından bugün geldim. Bazı gazeteler alaycı bir şekilde ele almışlar, fırsat transferi buymuş. Trabzonspor'un bizimle ilgili paylaşımları. Weghorst da bize önerildi, hocanın profiline uymadı, Maxi Gomez de bize önerildi, salı günü almayacağımızı söyledik, sözlerini sarf etti. Ali Koç, Trabzonspor'un Maxi Gomez'i, bizim arzumuza rağmen aldığı konusu, Trabzonspor'un sekiz şampiyonluğu ne kadar gerçekse, bu da o kadar gerçektir, dedi. Batshuayi hakkında konuşan Koç, Batshuayi, hocamızın verdiği üç profilden biriydi. üç ay önce Batshuayi'nin fiyatı bu muydu? Yok, Nottingham evrakları yetiştirememiş. Fenerbahçe taraftarı, uyanın artık, açıklamasında bulundu.